Eve her gidişimde aynı manzara anne. Sokağın başına döner dönmez bakıyorum. Oradasın. O pencerenin sol köşesinde. Tül perdeyi hafifçe aralamış. Yolu gözlüyorsun. Saat kaç olursa olsun, hava ne kadar soğuk olursa olsun sen oradasın. Biliyorum. Ben gelmeden uyumazsın sen. Benim anahtarımın sesi. Senin ninnindir çünkü.
İçeri giriyorum. Evin içi sabun ve kurabiye kokuyor. Yine o sevdiğim yemekleri yapmışsın. Belki gelir diye.
Sofrada yerim hazır. Ekmeğim bölünmüş. Ama anne, gözlerin neden bu kadar yorgun? Ellerin. Beni büyütürken saçımı okşayan o pamuk ellerin. Neden böyle titriyor şimdi? Ben dünyayı koştururken seni unuttum mu anne? O pencere kenarında mevsimleri tek başına mı eskitti? Telefonum çaldığında açıyorum. Sesin hep ürkek. Rahatsız etmedim değil mi oğlum diyorsun. Nasıl edersin anne? Sen beni 9 ay karnında, bir ömür yüreğinde taşımışsın. Ben sana 2 dakika ayırınca lütuf mu sayıyorsun? Utanıyorum anne. Senin o sessiz şefkatinden utanıyorum. Benim bahanelerim çok. Senin ise sadece duan var. Tespihin imamesi aşınmış benim adımı anmaktan. Benim kalbim ise taşlaşmış dünya telaşından.
Bir gün korkuyorum anne, çok korkuyorum. Bir gün o sokağın başına döndüğümde o perde kapalı olursa diye korkuyorum. O pencere boş kalırsa kimin dizine yatarım? Kime ben geldim derim. Hakkını helal et. Cennet kokulum. Hakkını helal et. Ayağının altındaki toza kurban olayım. Seni çok özledim anne. Çok özledim.